Cumhuriyet Halk Partili Beykoz Belediyesi'nin kamu kaynaklarını yüksek ücretli ihalelerle dağıttığı ortaya çıktı. Beykoz Belediye Başkanı Alaattin Köseler'in üç konser ve bazı etkinlikler için yaklaşık yirmi milyon Türk lirası bedelli ihale yaptığı belirlendi. iki bin yirmi dört Eylül-Ekim ayları kültürel sanatsal etkinlikler, teknik donanım ve diğer muhtelif ihtiyaçların karşılanması hizmet alım ihalesini on dokuz milyon yedi yüz on sekiz bin dokuz yüz seksen üç virgül elli T L bedelle bir organizasyon şirketi aldı. Yüklenici firmadan A grubundan iki, B grubundan bir sanatçı talep edildi. İhale kapsamında Yonca Lodi ve Gökhan Tepe yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinliklerinde, Serkan Çevik ise Mısır Festivali'nde sahne aldı. İddiaya göre Beykoz Belediye Yönetimi'nin kaynak bulmak amacıyla geçtiğimiz günlerde üç buçuk milyar değerindeki elli bir dönüm araziyi iki yüz beş milyon T L'ye satışa çıkardığı da belirlendi.